Arkadaşlar yine bir Çin filmi izledim. Bazen seviyorum böyle Çinli filmleri. Eskiden böyle Kung Fu falan izlerdik küçükken. Bilmiyorum siz de izler miydiniz? Jackie Chan, Bruce Lee falan çok severdim. Böyle Çinli filmleri gördüğüm zaman onlar aklıma geliyor. Dövüşlü filmleri falan gördüğüm zaman onlar aklıma geliyor. O yüzden bazen izliyorum. Evet biliyorum fazla abartı oluyorlar. Biliyorum fazla saçma sapan oluyorlar ama <laughs> bazı şeyler hoşuma gidiyor gerçekten. Kingdom diye bir film izledim arkadaşlar. Bu film üçüncü filmi çekiyorlar. Bu üçüncüsü. İlk ikisini de izlemiştim. Keyif alarak izlemiştim. Dediğim gibi bana böyle çok takılmazsanız eğer, ne kadar abartmışlar bunu falan filan diye, çok da çocuksuymuş falan diye takılmazsanız zevk alacağınız komik, eğlenceli, güzel bir film arkadaşlar. Bilmiyorum çocuklarınız da sevebilir. Çocuklarınızla beraber izleyebilirsiniz. Filmde sese dair ne var peki arkadaşlar? İlginç bir şekilde filmde güzel bas kullanmışlar arkadaşlar. Yerinde böyle chest pump güzel baslar kullanmışlar. Çok derin baslar yok ama etkileyici baslar var. İlla ses sistemiyle izlemenize gerek var mı? Yok. Ama ses sistemiyle izlerseniz daha keyif alabileceğiniz bir film. Öyle tarif edeyim. İmkan varsa ses sistemiyle, imkan yoksa da normal televizyonla, tabletle, telefonla izlerseniz keyif alırsınız. Benim gibi eğer bu tarz filmleri seviyorsanız keyif alırsınız. Yoksa açtığınızda pişman <laughs> olabilirsiniz. Ben biraz böyle işte kendim eskiden de dövüş sporlarıyla ilgilendiğim için biraz ekstra seviyor olabilirim böyle şeyleri. Ama Jackie Chan seven, Bruce Lee izleyen bir nesil için güzel bir film arkadaşlar. Filmin puanını açıklamaya bırakıyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Selamlar.
Çok ilginç. Güzel baslar var. Çok derin değil ama güzel yani.